Güzel soru değil mi?
Aynen.
Evet, genel toplam formülü son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Yani bir şeyde artış miktarları sabitse kaç tane terim olduğunu, yani terim sayısını nasıl buluyormuşum? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Ee, genel toplamı nasıl bulacakmışım? Terim sayısıyla ortadaki terimi. Ya mesela çok basit bir soru. bir artı iki artı üç. Aklımızda kalsın formül diye. Burada kaç tane sayı var? üç tane sayı var. bir, iki, üç. Ortadaki sayı hangisi? iki. Çarparsam kaç yapacak? altı. Bakalım hakikaten altı mı? üç, iki, birin toplamı kaç yapıyor? altı. Aklımızda böyle tutabiliriz. Ya da tutmayabiliriz. Direkt formülü ezberleyebilirsiniz. Evet. Üçer üçer artmış. Tam aradığımız formül.
Son terim, eksi ilk terim, e, artış miktarı artı bir.
Evet. üç artı bir. Toplamını sorduğunu düşünerekten devam edelim. Son terim artı ilk terim bölü iki.
Aynen.
Yani otuz, on, on bir çarpı kırkın yarısı yirmi. Kaç yapıyormuş burası? iki yüz yirmi. Var mı sıkıntı?
Terim sayısı kaçtı?
Terim sayısı kaç? on bir tane terim var.
Hı.
Ortadaki terim de yirmi oluyor. Peki burada şey bir eksi iki, yani şu ikilinin eksi bir, şu ikili eksi bir. Hmm. E sonuncusu da eksi bir. Kaç tane terim var onu bulacağım. Yarısı kadar eksi bir var, doğru mu?
Evet.
Zaten kaç tane terim olduğunu bulmaya gerek yok ki. Birden başlamış. kırk ikide bitmiş. kırk iki tane terim var.
Hı hı.
Her ikiliden eksi bir geliyorsa kırk ikinin yarısı kaç yapar? yirmi bir.
yirmi bir çarpı.
yirmi bir tane eksi bir varmış. Eksi yirmi bir. Burada şey yapabilirlerdi belki tuzak olarak, hani ya da tuzak demeyelim de bazen şaşırtıcı olarak aynı soruyu şöyle sorabilirlerdi. kırk bir eksi kırk iki artı kırk üç sorabilirdi adam. Evet, eksi bir eksi bir, yani şurası eksi yirmi bir gelecek.
Hı.
Artı kırk üçten de cevap yirmi iki olacak. Bazen bunu da soruyorlar, değil mi?
Evet.
Testlerde var. Ya da bizim hazırladığımız testlerde olacak. iki yüz altmış dört sayfalık bir kitabın numaralı kaç rakam kullanılmıştır? Şimdi rakamlardan, yani kitaplar birden başlar, değil mi?
dokuza kadar.
Sonra ondan başlayacağım doksan dokuza kadar.
doksan dokuza.
Sonra yüzden başlayacağım tam da iki yüz altmış dörde kadar. Buradan kaç tane kullanmış? Hatta rengi de değiştirelim. dokuz tane. Şimdi on ile doksan dokuz arasında kaç tane sayı var derse doksan tane değil mi? doksan tane iki basamaklı sayım var.
Hı hı.
Ama yine de bunu bulmak için son terimden ilk terimi çıkartırım. seksen dokuz. Artış miktarı, ya kitabın sayfaları birer birer artıyor. seksen dokuz artı bir eklerim. Kaç tane sayı varmış burada?
doksan
doksan tane iki basamaklı sayı var. O zaman kaç rakam kullanmış olurum? yüz seksen tane rakam kullanmış olurum. Değil mi? Peki son terim eksi ilk terim bir Yani neyse yazayım.
artı
yüz altmış dört bölü birer birer artıyor. Bir fazlasını alıyorum.
Artı.
yüz altmış beş çarpı üç.
Çarpı üç.
Çünkü üç basamaklı. üç kere beş on beş, on sekiz, on dokuz, dört yüz doksan beş. Toplayalım bari. yüz seksen dokuz ekleyeceğim üstüne. Yani şu ikisini topladım. Şuraya tane yazayım. Toplarsam da dört, on yedi, on sekiz, beş, altı yüz seksen dört tane rakam kullanılmış. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Evet. Ha, bizim soru burada varmış zaten. Hiç söylemiyorsun hocam ben soru soruları yazdım diye.
Aynen.
Evet, yazı işlerini Yarin bakıyor. Ben testleri hazırlıyorum. Böyle bir görev paylaşımımız var. Kanal ikimizin zaten. Eksi dört. Burası da eksi dört. Burası da eksi dört. Hmm, o zaman şunu söyleyebilir miyiz? üçten altmış üçe kadar dörder dörder artan kaç tane sayı varsa onu eksi dört ile çarpacağım. Üstüne altmış yedi ekleyeceğim. Mantıklı mı?
Evet.
Peki. üçten altmış üçe kadar olan sayılardan kaç tane var ona bakalım. Son terim eksi üç ter, son terim bölü artış miktarı artı bir.
Terim sayısını.
Ne yapar? on altı tane terim varmış burada. Yani o zaman on altı çarpı ne olacak? on altı tane terim var ama her ikiliden eksi dört geliyor. He, o zaman ikiye böleceğim. Eksi dört ile çarpacağım. altmış yedi yapacak. Doğru yaptım değil mi? Kaç tane terim varsa on altı tane terim varmış. Her ikiliden, her, o yüzden ikiye böldüm. Her ikili terimden eksi dört geliyor. O da ne yapıyor? Eksi otuz iki ile altmış yediyi toplarsam kaç yapıyor? otuz beş. Problem yok.
Yok.
Peki. Şu tarz sorular da çok geliyor. Bakalım bir. Şöyle şuna bakalım. birden n'e kadar, beşten n'e kadar a artı b iki yüz kırk. birden n'e kadar olan sayıların toplamını biliyorum zaten. N çarpı n artı bir bölü iki. Hatırla yani bir, iki, üç, dört, dörde kadar olanları çıkartacağım toplam formülden. Sanki o da n birden başlamış gibi düşünüyorum. Fakat ne yapıyorum? bir artı iki artı üç artı dördü yani bir, iki, üç ve dördün toplamını çıkartıyorum. dört, yedi, dokuz, onu çıkarttım. iki yüz kırka eşitledim. Var mı sıkıntı?
Yok.
Peki. İki tane aynı şeyden var. Yani o zaman n çarpı he, n artı bir ne eşitmiş?
İkiler gitti.
iki yüz kırktı bu. Çok kötü yazdım orayı. Şöyle iki yüz kırktı. iki yüz elliye eşit oldu. Doğru mudur?
Evet.
Buradan n kaç çıkar? iki yüz elli ise yani ben direkt iki yüz elli
Hocam şey yapamaz mıyız? A eksi B bulamaz mıyız? Sonra B'ler gider, A'yı buluruz hemen.
hmm, ay çok süpersin. Evet.
Evet. A'dan B'yi çıkartalım. Ben hiç soruyor, ben n'i soruyor diye bakıyorum. A eksi B zaten direkt şu topladığım sayıya eşit olmuş oluyor, değil mi?
Aynen.
Yani ona A artı B iki yüz kırk, ama bu haksızlık, o kadar uğraşmıyorum. iki A eşittir iki yüz elli. A eşittir yüz yirmi beş. Evet, teşekkür ederiz. Çok güzeldi. Şimdi buna bakalım. Buna da B diyelim o zaman. He?
Aynen.
Burada sayıya bakalım on iki. Burada ne oluyor? Şu kalemin rengini değiştireyim. on iki, yirmi, otuz. Burası da on beş, yirmi dört. Belli bir kural arıyorum burada arkadaşlar. Yani şimdi A'dan B'yi çıkartalım. on ikiden on beş çıkarsa eksi üç. yirmiden dört çıkar, yirmi dört çıkarsa eksi dört. E, eksi beş. Demek ki bu nereye kadar gidecek? yirmi bir çarpı yirmi ne yapar? dört yüz yirmiden de dört yüz kırkı çıkartacağım. Eksi yirmiye kadar gidiyormuş. Yine sanki sayılar pozitifmiş gibi düşünelim. birden yirmiye kadar başlıyor. Doğru mu? Ya,
yirmi çarpı yirmi bir bölü iki, iki yüz on.
hı hı. Yani eksi yirmi çarpı yirmi bir bölü iki değil mi?
Hı hı.
Ama artı ekleyeceğim bu sefer. Çünkü sayılar eksi burada. Yani eksi bir eksi iki ekleyeceğim.
Aynen.
Yani eksi üçü çıkartmam lazım. Anlaştık mı? Eksi üçü toplamam lazım. Çünkü sayılarda eksi bir ve eksi iki sayısı yok. Onun yerine ne yapıyorum? üçü ekliyorum. O da ne yapıyor? iki yüz on eksi iki yüz yedi yapacakmış.
B soruyordu bize.
Hı hı. Biz A eksi B'yi bulduk.
Eşittir A artı iki yüz yedi.
Ha, A'nın B cinsinden değerini mi soruyordu?
Aynen.
Evet, tamam. Peki A, e, A artı iki yüz yediymiş B. Evet. Şimdi burada özel bir durum söz konusu. Ee, bir önce ben bir basit bir formül vereyim. bir çarpı bir faktöriyel, iki çarpı iki faktöriyel, n çarpı n faktöriyel, n artı bir faktöriyel eksi birdir. Yine aynı şekilde burada hangileri eksik? Şu kısım eksik galiba, değil mi? Yani bir çarpı bir faktöriyel, iki çarpı iki faktöriyel kısmını ne yapacağım? Çıkartacağım. Sanki soru şöyleymiş gibi düşünüyorum. Yani bir çarpı bir faktöriyel, iki çarpı iki faktöriyel, üç çarpı üç faktöriyel, nokta nokta nokta, yirmi çarpı yirmi bir faktöriyele kadar, yirmi çarpı yirmi faktöriyele kadar gitsin. Eğer böyle olsaydı burası yirmi bir faktöriyel eksi bir olacaktı. Şu kısmı da karşıya atarsam yirmi bir faktöriyel eksi altı yapar. Şıklarda bu yoksa yirmi bir faktöriyel eksi üç faktöriyel altı demektir. üç çarpı iki çarpı birden diyebiliriz. Anlaşıldı mı?
Ee, yani başka çözüm yolları da var ama yani yine de şöyle bahsedelim arkadaşlar, eğer ilgilenmek isterlerse o şekilde uğraşsınlar. Gençler şöyle yapabilirsiniz. Yani siz buraya dört eksi bir, buraya beş eksi bir, ee, bir kağıtla, ha, kağıda bakalım. Mesela şöyle de çözebiliriz bunu ama bu daha akla gelebilir bir şey midir bilmiyorum. Yani siz yine kendiniz bakabilirsiniz. Böyle gittiğinde üç gördüğüm yere ne yazabilirim? dört eksi bir çarpı üç faktöriyel, beş eksi bir çarpı dört faktöriyel, yirmi gördüğüm yere de yirmi bir eksi yirmi pardon bir çarpı yirmi faktöriyel diyelim. Şurada bir var. Çarparsam bunları bakın dört çarpı üç faktöriyel kaç yapar? dört faktöriyel. beş çarpı dört faktöriyel beş faktöriyel. En son yirmi bir çarpı yirmi'de de yirmi faktöriyel. E burada da ne var? Eksi üç faktöriyel, eksi dört faktöriyel değil mi? Yani eksi üç faktöriyel, eksi dört faktöriyel. Bu yirmi bir faktöriyel olacaktı. Yanlış yazdım. Burası da ne yapacak? Eksi yirmi faktöriyel olacak. E bunları toplarsam bunlar, bunlar, bunlar götürecek birbirini. Eksi üç faktöriyel artı yirmi bir faktöriyel olacak. Bu da formülsüz çözüm. Ama tabii bunu düşünmek sınav anında çok kolay bir şey değil bence. Yani formülü bilmekte fayda var. Asal sayı